Ne yiyorsun? Kar beyaz. <laughs> Kırık pirket var mı? Say bir tane. Doğru git ha. Yukarı çıkma. Bir tane say. Kırık pirket var mı? Aşağıdan aşağıdan. Ha? Oradan oradan başla. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Var mı orada kırık? Kırık pirket var mı? Gel ha, oradan da gel şöyle. Tamam, yukarıdan gezerek gel. Yukarıya bak bakayım. Ha, öbür tarafa mı bakacaksın? İyi hadi. Gel. Gel. Psst. Gel oğlum gel. Oraları say bakayım, kırık pirket var mı? Ha? Gel oğlum. Var mı kırık pirket? Say bir tane say, kaç tane var? Say bana söyle. Ha, oralara da bak. Öbür tarafa geç. Buralar saydıysan öbür tarafa geç hadi. Şu tarafa bak. Şu tarafa bak, şu tarafa. Lan nereye? Var mı kırık pirket? Gel. Aslan be. Ha, şimdi yukarıya gezdi. Buraları geziyor. Say bir deneyim mi? Kırık var mı? Yavaş in. Yavaş. Orada yok. Gel şuraya gel. Gel. Alo. Gel, gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel buraya gel gel. Şu tarafa mı gidiyorsun? Şu, şu tarafa mı gidiyorsun? Say işte ya hadi. Aşağı in. Aşağı say oraları. Say oraları da say. Oraları da say bak. Ha, say o aşağıyı.
Senin işin çok herhalde. <coughs> Bunun mekanı da bura demek ki. Beyaz gel. Tamam. Ne?